I need somebody to hear, somebody to know, somebody to have, somebody to hold. It's easy to say.
Merhaba arkadaşlar. Sizlerle bugün YouTube kanal hedeflerinizde size kolaylık sağlayacak müthiş bir uygulamayı dilimizin döndüğünce anlatmaya çalışacağım. YouTube'da sizi ticari ortak kabul etmesi için gerekli 4000 saat, 1000 abone, yani bir başka tabirle para kazanabilir bir kanal olabilmek için gerekli olan 4000 saat, 1000 abone hedeflerine sizi en kısa sürede ulaştırabilecek veya bu hedefleri tamamlamış arkadaşlar için daha iyi kazançların kapısını açacak bir uygulamayı tanıtacağım. Ekran üzerinde gördüğünüz ytlove. Peki bunu nasıl yapacağım? Şimdi size uygulamayı göstererek anlatmaya çalışacağım. YTLove'u telefonumuza indirdikten sonra şu ekran üzerinde görüyorsunuz. ytlove basıyoruz. Böyle bir görüntü geliyor karşımıza. Altta görüyorsunuz size seçenekler veriyor. Kampanya, izle, abone ol, beğen. Şu an izle seçeneğindesiniz. Abone ol seçeneğini seçebilir, beğen seçeneğini seçebilir. Bu sağdaki 3 izle, abone ol, beğenden toplamış olduğunuz puanlarla kampanya yapabilir ve bu kampanyada izlenme, beğenme ve abone sayılarınızı arttırabilirsiniz. Peki bunu nasıl yapacağız? Hemen izlemeye giderek size bir uygulama göstereceğim inşallah. Burada izle, abone ol veya beğenden size ekranda gelen videoyu değiştir de yapabilirsiniz. Yani hangisini istiyorsanız gayet doğal bir uygulama. Burada videoyu beğen seçeneğiyle size onu göstermiş olalım. Videomuzu açıyoruz. Şimdi alt tarafta görüyorsunuz saniye işlemeye başladı.
Yeah. Let's go.
Bu
I'ma make a couple stacks, do exactly what I want to.
saniye bittiğinde bize sol tarafta gösteren 100 puanı bizim puan hanemize geçecek.
Mix a couple tracks, get a lady that I'm drawn to. Turn up to the max, getting faded till I'm gone, dude. I do What I want, couldn't stop me if you wanted to. I just work hard, yeah, harder than the rest.
Gördüğünüz saniye bitti. Şimdi bizim beğenmemizi istiyor.
Some people say I'm lucky, others saying that I'm blessed.
Beğeniyi yapıyoruz.
But I keep my head.
Uygulamaya tekrar geri dönüyoruz. Ve sağ üst köşede dolar işaretli olan yerdeki puanımıza 100 puanımızı hemen ilave edildiğini görüyoruz. Şimdi bu toplamış olduğumuz puanlarla biz kampanya yapacağız. Benim mesela şu anda 3 tane kampanyam gözüküyor. Bir tanesi bitmiş, bir tane beğeni, 2 tane izleme kampanyası düzenlemişim. Beğeninin son bir beğeni kalmış, izlemenin biri bitmiş, bir tanesi 5 izleme yapılmış, son 5'i kalmış. Biz yeni bir uygulama, kampanyaya yeni video eklemek istediğimizde artı işaretine basıyoruz. Şurada görüyorsunuz video URL yazan yere video linkimizi giriyoruz. Bunu nasıl yapıyoruz? Şöyle YouTube kanalımıza gidiyoruz. Kanalımızı açıyoruz. Kanalımızdan bir tane videomuzu beğeniyoruz. Herhangi bir videomuzun URL'sini kopyala yapıştır sistemiyle yapacağız. Buradan kopyalamasını gerçekleştiriyoruz. Sonra tekrar YTLove'a gidiyoruz. Zaten açmıştık. Şu video URL yazan yere linkimizi yapıştırma suretiyle yapıştırıyoruz. Ekle yapıyoruz. Video bilgileri alındıktan sonra buradan kaç tane izleme istiyorsak onun izleme sayısını seçiyoruz. Daha sonra şuradan dakikalarını seçiyoruz. Sonra size kaç puan puanınızdan düşecek o geliyor. Tabi burada çok yüksek seçtik biz. Ondan dolayı bizim puanımızın üzerinde bir puan geldi. Mesela 50'yi seçtiğimizde 9450 puanın bizden düşeceğini söylüyor. Bunun için yeterli bir kampanyam var. Yani yeterli bir puanım var benim. Buradan çıkıyoruz. Uygulamayı bu şekilde kullanmış oluyoruz arkadaşlar. Dediğim gibi alt tarafta gözüken kampanya, izle, abone ol ve beğenden, izle, abone ol, beğenden toplamış olduğumuz puanlarla kampanyamızı gerçekleştiriyoruz. Yani kampanyamızda ister abone, ister beğeni, isterse izleme seçeneğini, izleme sayısı gereken zamanında girdikten sonra kampanyamıza onay veriyoruz. Bizden bu seçtiğimiz seçenekler doğrultusunda hangi puana tekabül ediyorsa karşılığı o düşülüyor. Kampanya programa, uygulamaya geçmiş oluyor arkadaşlar.
Müthiş bir uygulama. Ben hemen kampanyanın yani uygulamanın bana olan faydalarını göstermek için stüdyoma gidiyorum. Ayın 5'inden beri ben bu programı, uygulamayı kullanıyorum arkadaşlar. Şimdi size izleme süresini 365 gün olarak veriyorum. Bendeki değişimin görüntüsü bu arkadaşlar. Benim faydalandığım bir şeyi sizlerin de faydalanmasını arzu ettiğim için, biliyorsunuz ki güzellikler paylaşıldıkça değer kazanır. Bunun için sizlere de kesinlikle ve şiddetle bu uygulamayı tavsiye ediyorum. Öyle güzel bir yanı daha var ki uygulamamızın. İsterseniz yani hangi Gmail ile puan toplarsanız toplayın, istediğiniz, arzu ettiğiniz uygulamanın, istediğiniz, arzu ettiğiniz bir kanalın videosunu burada kampanya yapabilirsiniz. Bunun içinde nasıl yapmamız gerektiğini size gösteriyorum. Buradan çıkış yapıyorsunuz. Evet'e basıyorsunuz. Google'la giriş diyorsunuz. Benim bir diğer kanalım var. Ona geçiyoruz. Geçiş yapacağız şimdi. Buradan kanal değişikliğini gerçekleştiriyoruz. Burada dikkat etmemiz gereken bir şey var arkadaşlar. Eğer kanal değiştirmişsek uygulamada YouTube'da da aynı kanalla devam etmemiz gerekiyor. YouTube'dan da değiştirmemiz gerekiyor. Yoksa abone ve beğeniden puanlarınız yansımayacaktır. Buna çok dikkat edelim. Gene ben bir şey göstermek istiyorum. Bu sol taraftaki 3 çizgiye bastığımızda size verilen seçenekler: puan satın al, VIP kullanıcı ol, ödüllü reklam izle, sıralamaya bak, salla kazan yap. Öyle güzel bir uygulama ki şimdi size salla kazanı nasıl yapacağımızı göstereceğim. Telefonunuzu sallayarak bedavadan puan kazanacaksınız arkadaşlar. 200 ile 1000 arası puan her gün bu şekilde uygulama yaparak puan elde etmeniz mümkün. Puanımızı bekliyoruz şimdi. Araya tabii reklam girecek. Reklamın bitiminde bize 9 saniye kaldı. Kaç puan verdiğini gösterecek inşallah. Bitti. 656 puan kazandık. Yani 656 saniyelik bir kampanya yapabilmemiz için puan verdi. Ne yaparak? Sadece telefonumuzu sallayarak arkadaşlar. Yani program o kadar mükemmel bir program. Mesela ben şimdi şeyi değiştirdim, kanalımı değiştirdim. Fakat bu kanalıma ait kampanyalar yapmıyorum. Diğer kanalıma ait kampanyaları Gene bu kanalla toplamış olduğum puanlarla yapıyorum. Gene burada iki tane görüyorsunuz kampanyada şeyim var. Biri 50 izlemeli, 48'i bitmiş. Diğeri 10'a 10 hepsi bitmiş. 2 izlemeden sonra o kampanyada bitmiş olacak. Böyle mükemmel bir kampanyadan hepinizin faydalanmasını arzu ediyor, istiyorum. Çünkü ben faydalandım. Ben faydalandım şeydi sizlere de sunmak isterim. Çünkü biraz önce de dediğim gibi güzellikler paylaşıldıkça artacaktır arkadaşlar. Hepinize teşekkür ediyorum. İyi akşamlar.